Herkese merhaba. Bir önceki videomda size otoliz hakkında detaylı bilgileri verdim. Şimdi sırada hamura mayayı eklemede. Otolizle ilgili aklınıza takılan her şeyi yukarıdan kolaylıkla izleyebilirsiniz. Otoliz yapmamızın sebebi neydi? Hamurda gluteni kendi kendine daha kolay bir şekilde oluşturmaktı. Şimdi ise sıra mayayı ekleyip artık fermentasyonu başlatmak olacak. İnternette gezinirken görürsünüz bazıları otoliz yapmayı tercih etmiyor. Siz de bunu tercih etmeyebilirsiniz. Eğer otoliz yapmayı tercih etmezseniz mayayı hamura ilk başta eklemeniz gerekiyor. Yani un, su ve mayayı ekleyip hamuru şöyle bir karıştırıp 1-30 dakika kadar dinlendirip daha sonra tuzu eklemeniz gerekiyor. Ben bu önümdeki hamura 1 saatlik otoliz yaptım. Şurada su vardı azıcık. Göstereyim size durumunu. Şöyle. Şimdi artık 1 saattir otoliz olan hamuruma mayayı ekleyebilirim. Genelde ben ana mayamı ön mayadan ayırdığım için ya da bazen unuttuğum için böyle bir not aldım kendime. Burada 100 gram kadar maya var. Bunu hamuruma ekliyorum. Ana mayam için de gördüğünüz gibi şu kadarcık bırakıyorum. Burada yaklaşık 5 gram kadar maya var. Daha sonra un su ile besleyip ana maya haline getireceğim yine. Ana maya kurma ve ön maya hazırlama bilgilerini detaylı şekilde Instagram sayfamda paylaştım. Oraya bakmanızı tavsiye ederim. Maya ekledikten sonra böyle karıştırıyorum. Maya iyice hamurun içine karıştı. Artık bu noktadan sonra tuzumu eklemem gerekiyor. Burada bir kafa karışıklığı olabilir. Hani daha mayalanma başlamadı, maya aktifleşmeden hemen tuzu eklersek mayalanma durur mu? Ya da negatif yönde etkiler mi diye. Tuz mayalanmayı durdurmaz. Sadece biraz sürecini yavaşlatır. O yüzden mayayı ekledikten sonra, yani böyle bir 3-4 dakika karıştırdıktan sonra hani tuzu eklemenizde hiçbir zarar yok. Ben buraya 5 gram su, 5 gram da tuz hazırladım. Tuzu eklerken mutlaka su ile ıslatın. Bu şekilde. Daha sonra hamurunuzun içine koyun.
Tuz lezzet vermenin dışında gluten yapısını sağlamlaştırır. Bu yüzden genelde gluten gelişimini istediğimiz hamurlarda tuzu başta koymayız. Zaten biz bu hamurda otoliz yaptığımız için gluten kendi kendine gelişti. Eğer otoliz tercih ediyorsanız zaten tuzu bu benim gösterdiğim aşamada koyabilirsiniz. Otoliz tercih etmiyorsanız eğer mutlaka öncelikle maya, un ve suyun bir böyle birbirini yakalamasını, hani birbirini bir kucaklamasını bekleyin. Bu da yaklaşık 30 dakika kadar olabilir. Daha sonra tuzu ekleyin. Çünkü siz tuzu eklediğiniz anda bir anda hamur sıkılaşmaya başlayacak. O yüzden gluteni oluşturmak o aşamada çok çok zorlaşacak ve hamuru yoğurmaya başlayacaksınız. Bunu yapmamak için ne yapıyoruz? Önce otoliz, sonra biraz mayayı karıştırıyoruz. Daha sonra tuzu ekliyoruz. Daha demin elime yapışan cıvık yapılı olan bir, yani böyle daha böyle çamurumsu olan hamur bir anda toparlanmaya, gördüğünüz gibi sağlamlaşmaya başladı. Ve sırada hepimizin aklını çok fazla karıştıran ya da bizi biraz üşendiren slap fold dedikleri vur katla tekniğinde. İlk videomda size anlattım yoğurmadan ekşi mayalı ekmek nasıl yapılır diye. Ben genelde evde bir 3 yaşında oğlum olduğu için çok fazla yoğurmaya vakit bulamıyorum. O yüzden slap fold aşamasını atlıyorum çoğu zaman. Ama siz daha içi puf puf, daha delikli, yani o glutenin daha iyi oluştuğu ekmekler istiyorsanız eğer mutlaka bu aşamayı yapın. Şöyle hamurumu tezgaha alıyorum. Gördüğünüz gibi cıvık, böyle yapışan bir hamur. Şimdi hamuru tutup şöyle vuruyorum ve katlıyorum. Vuruyorum ve katlıyorum. Şu an ben saat kaç? 12. 12'de çekim yapıyorum. Yarın sabah yan komşumdan mesaj gelir. O sen miydin diye. <laughs> Özür diliyorum. Şimdi slap fold'la hamurumuzu iyice toparladık. Gördüğünüz gibi üstü pürüzsüz, yapışkan olmayan bir hamur haline geldi.
Artık bu hamurumu böyle içini yağladığım bir kabıma alabilirim. Böyle koyup kapağını kapatıp ilk katlama için yarım saat bekletiyorum. Gördüğünüz gibi slap fold aslında o kadar korkulacak bir şey değil. Ama tabii ki biraz zaman gerektiren ve de çok ses çıkaran bir şey. <laughs> O yüzden ortamınız müsaitse eğer yapmanızı tavsiye ederim. Ekmeklerinizin içi daha puf puf olur, daha delikli ve gluten gelişimi daha güçlü bir hamur elde edersiniz. Bu videoda size mayanın ve tuzun hangi aşamada ekleneceğinden bahsettim. Ayrıca bonus olarak slap fold'dan da bahsettik. Videomu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basın ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda size ekşi mayalı hamuru nasıl katlayacaksınız ondan bahsedeceğim. Şimdiden hoşça kalın.